Hala bir intromuz yok. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. bin V-Bucks çekilişi yapıyorum. bin abonede çok az kaldı. Katılmak isteyenler yorumları, e, kanala abone olup yorumlara katılıyorum. Nokta nokta Epic Game ismim bu nokta nokta com diye
Kesinlikle dolandırmıyorum. bin V-Bucks.
vereceğim içinizden birine, canlı yayında yapacağım. Twitch'ten takip edebilirsiniz. İzliyorum. Ben inanıyorum. Ben bir uzaylıyım bence. Üç. Yok. Şöyle bir şey diyeceğim. Bence Oğuz Sasi Jahrein'den daha iyi bir yayıncı. Tamam. Şimdi beni linçleyin hadi. Oğuz Sisi. Oğuz Pusi. <laughs> Kastım vardı yo. Kastım. Sasi bak. Sasi'nin chat'i efsane. Orası okey de. Ben Jahrein'i geçen gün oturdum. Bu Hasan abi var ya. Hasan abinin yayınına katılmış. Onu izledim. Oturdum beş saat. Yani Jahrein'i seviyorum. Güzel şeyleri var da çok asimile olmuş. Yani onu sevmiyorum. Tamam Oğuz Sasi falan da asimile dersin de. Yani bilmiyorum. Yani insanlar şeyde haklı belli bir yerde. Hani beğenmiyorsan git lan buradan demeye haklı yani bir yerde. Ülkeyi beğenmiyorsan. Tamam söylen de yani şimdi Facecam inşallah bugüne yetişmez de yarın. Arkadaşlar yüzüme hasret olanlar ünlem Instagram yazıyor. Oradan bakıyor yüzüme. Ee, bir iki de bir şey çekiyor. Aman yani şey yapıyor. İndirip wallpaper yapıyor. Orada yüzüme hasret kalmıyorsunuz bir de. Yetmedi, yetmedi soru işareti. Bu arada TikTok, TikTok şeyi de koymak lazım. Ya artık TikToker olduk. İyi. Salak olduk yani. TikTok danslarım için de. OnlyFans açmam yok mu ya? Oğuz Sasi OnlyFans açsa iyi para kaldırır ha bu. Ben abone olurdum. Yalan yok. Abi sen kumarcı mısın? Alper TikTok'ta bir dans çeksene. Hayır. TikTok'ta dans çektiğim gün e, benim benliğimi oha öldürseydin. Salak. Bana öncelik veriyorsun. Abi rüyamda mafya oluyordum mu? Gerçekte olmadığımı nereden biliyorsun? Hayda. Hayda. Al. Pro oldum. Şu an pro oyuncuyum. Bak. Al. Al. Pro oyuncuyum şu an.
Gördün mü? Böyle bir YouTube videosu mu çeksem ya? Nasıl pro oyuncu olunur falan diye. Benden mafya olur bu arada ya. Niye olmasın ki? Mafya gibi çocuğum ya. Ee, pro videosu çekmek için ilk pro olmak lazım. Oğlum pro videosu dediğim şey işte bunu yere atarsanız pro oyuncu oluyorsunuz o. Oydu yani. Meme videosuydu ama. Bak izle. Bunu bak bunu Türk Twitch tarihinde bunu yapabilen yoktur. Bir tek benim. İzle. İ- i- izle bak. Evet. Ahmet bir K W spamlesene sen. Sen bir kendine gel. İlk başta nasıl ölmedi bu? Ben onu anlamıyorum. Her neyse. Yargılamayacağım. Burada biri daha vardı galiba. Ana! Orman yangını yaptım Z X'te. Alper abi ben takipçim çok az, bana yardım etsen T L atacağım, sonra yardım et. Tamam sen at, biz görüşelim, özelden yaz bana. Reklam yapılır. Al işte. Al işte. Woo! Abi mükemmel bir play'di ya. Beyninin yüzde yüzünü kullanırsan ne olur? Ben oluyorum. Bizim buradan topuk zamanımız gelmiş. Balık, balıklı bir yere.
Gelir mi bu? Geldi. Hadi bakayım. Go back to your home. Go back to your home. Atladı vallahi. Drop'tan güzel bir şey çıkarmamız yok mu peki? Keşke can çıksaydı ama olsun. Olsun. Bu da bir şeydir. Bu da bir şeydir. Hi YouTube spam, hi YouTube spam. Belki YouTube'a gelir. Bir tek bu mu kaldı? Yo. Nereye gidiyorsun ya? İlk film geliyor. Kill rekoru kırdım. Hmm. E, bu da grappler'lı kişi değil. Bu biraz korkutucuydu, yalan yok. Grappler'lı sendin değil mi?
Woo! Hi YouTube. Hi YouTube. Hi YouTube. Skirt. Hi YouTube. Ya ya. Yarın YouTube'a gelmesi yok mu? Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Üç. Yarın bir YouTube'a gelmesi var bunun ya.
This is the domain. Gas up like propane. Load up with gold chains. Bolt up with new gains. I'm from the world wide web. How I'm catching all these fucking vermin. Still I'm burning while they're concerning over the shit I'm earning. Domain. Gas up like propane. Load up with gold.